Koroner kalp hastalığı, kalbi besleyen damarların daralmasıyla giden ve kalbin beslenmesini güçleştiren bir hastalıktır. Koroner kalp hastalığı temel olarak e, damar sertliği yani ateroskleroz sonucunda ortaya çıkan bir hastalıktır ve e, kronik kalp, koroner kalp hastalığı ve koroner kalp hastalığının akut durumları olarak ikiye ayrılır. Koroner, e, koroner kalp hastalığının akut durumları dediğimiz zaman da bunun içinde başlıca miyokard enfarktüsü ve enfarktüse kadar gitmeyen e, kararsız angina tablolarını anlarız ki bunların hepsi genel olarak halk arasında kalp krizi olarak bilinir. Kronik koroner kalp hastalığı ise kalp damarlarının daralması ve e, bunun sonucunda kalbin beslenmesinin güçleşmesi neticesinde eforla göğüs ağrısı yapan bir hastalık olarak kendisini gösterir.